Motorsport Türkiye ekranlarından herkese merhaba. Günün önemli gelişmelerinden derlediğimiz haber turuyla karşınızdayız. Abu Dhabi'deki pist üzerinde yapılacak olan değişikliklerin bir parçası olarak yeni bir yüksek hızlı oval viraj ekleneceği ve U viraj bölümünün yenileneceği açıklandı. Olaysız ve sıkıcı bir 2020 yarışının ardından Yas Marina yöneticileri mevcut F1 araçlarının geçiş yapmasına izin vermeyen pist düzenini yenilemek için çalışmaya başladı. Değişiklik çalışmalarına yaz aylarında başlanacak ve yapılacak değişiklikler pistin 3 önemli bölgesine odaklanıyor. U virajdan önceki şikan kaldırılacak ve böylece bu bölgede pistin genişliği sayesinde birden fazla yarış çizgisi ve daha fazla geçiş fırsatı sağlanacak. İkinci arka düzlüğün sonundaki dar ve kıvrımlı bölüm tamamen kaldırılacak ve yerine yüksek hızlı ve oval bir viraj getirilecek. Son olarak otel bölümündeki virajlar genişletilerek daha hızlı bir hale getirilecek. Abu Dhabi Motorsport Management CEO vekili Saif Al-Nuaimi bu değişikliklerin tamamen geçiş fırsatlarını arttırmak amacıyla yapıldığını belirtti. Nuaimi şöyle konuştu. İzleyicileri, taraftarları, takımları ve pilotları dinledik. Bu değişiklikleri onlardan aldığımız geri bildirimleri göz önünde bulundurarak yaptık. En temel amacımız geçiş fırsatlarını arttırmak, daha fazla tekerlek tekerleğe mücadele yaratmak, daha hızlı ve akıcı bir pist ortaya koymak. Bu hafta sonu gerçekleştirilecek olan Steiermark Grand Prix'sinde yağmurun etkili olması bekleniyor. Red Bull Ring genel olarak hafta sonu boyunca havanın nasıl olacağı bilinmeyen pistlerin başında geliyor. Bu hafta sonu yapılacak yarış öncesinde de her 3 günde birden yüksek yağmur ihtimalleri verilmiş durumda. Özellikle Cuma gününün gök gürültülü sağanak yağmur altına geçeceği neredeyse kesin gibi görünüyor. Gün boyunca yağmur ihtimali %70 ila %90 seviyelerinde olacak ve hava sıcaklığı Perşembe'ye göre 9 derece birden azalıp 22 derece kadar inecek. Rüzgar ise pek etkili olmayacak. Cumartesi günü 3. antrenman seansının başlangıcı için %30'luk bir yağmur ihtimali varken sıralama turlarının başlayacağı saatte bu oran %55 seviyesinde olacak. Hava ise gün boyunca 23 ila 24 derece civarında olacak. Pazar günü hava sıcaklığı 27 dereceye kadar çıkacak ve yağmur ihtimali şu anda %45 civarında görünüyor. Alfa Romeo Racing, Steiermark Grand Prix hafta sonunda 111 yıllık tarihini kutlamayı amaçlayan yeni bir renk düzeni kullanacak. Otomotiv tarihinde önemli bir role sahip olan İtalyan marka bu yıl 111. yaşına giriyor ve Alfa Romeo Racing Orlen F1 takımı bu hafta sonu Avusturya'da yapılacak yarış için özel bir renk düzeni hazırlamaya karar verdi. Renk düzeninde aracın ön burun kısmında yer alan klasik Alfa Romeo logosunun yerine özel bir tasarım alacak ve bunun yanı sıra motor kapağında logoya ve 111 sayısına yer verilecek. Bunun ötesinde araç temelde aynı tasarımı taşıyor olacak. Alfa Romeo ayrıca 111. yaşını Arese'deki Alfa Romeo Müzesi'nde kutlayacak. Şirketten yapılan açıklamaya göre 24-27 Haziran'da gerçekleştirilecek olan kutlamalarda markanın yıl dönümünü daha özel kılmak için süper spor otomobil Giulia GTA ve Giulia GTA M'in de ilk teslimatları gerçekleştirilecek.
Safari Rallisi'nin Perşembe günü gerçekleştirilen ilk etabını Toyota sürücüsü Sebastian Ogier kazanırken Toyota ilk üçün sahibi oldu. 2002 yılından bu yana ilk kez gerçekleştirilen Safari Rallisi bugün Kasarani'de düzenlenen 4.48 kilometrelik etapla birlikte start aldı. Özel etaba halkın ilgisi büyüktü ve etap büyük bir kalabalığın önünde başladı. İkişerli mücadele şeklinde gerçekleştirilen özel etapta Sebastian Ogier ve Ott Tanak eşleşirken son şampiyon Ogier 3.21.8 ile ilk etapın galibi oldu. Toyota'nın genç sürücüsü Kalle Rovanperä 0.3 saniye geride ikinci en hızlı zamanı yaparken üçüncü Toyota ile mücadele eden Elfyn Evans ise Rovanperä'nın sadece 0.1 saniye gerisinde üçüncü sırada yer aldı. Toyota böylelikle ralliye hızlı başladı. Tanak dördüncü en hızlı isimdi ve Hyundai sürücüleri arasında en iyisi oldu. Buna rağmen Ogier'den 1.8 saniye yavaş kaldı. Hyundai'den Thierry Neuville yaptığı hatanın ardından etabı 2.5 saniye geride 5. bitirdi. Toyota'nın Japon sürücüsü Takamoto Katsuta, M-Sport Ford ile mücadele eden Gus Greensmith'in önünde 6. sırada yer aldı. Hyundai ile ilk Çakıl Rallisi'ne katılmaya hazırlanan Oliver Solberg, M-Sport'tan Adrien Fourmaux'u geride bırakmasının ardından 8. oldu. En büyük sürpriz ise Hyundai sürücüsü Dani Sordo'nun lider Ogier'in 10.5 saniye ardında kalmasının ardından 11. olmasıydı. Martin Prokop WRC 2'de en hızlı isim olurken yerel kahraman Karan Patel WRC 3'te en hızlı isim oldu. 91 yaşındaki eski Avrupa Rally şampiyonu Sobieslaw Zasada ilk etabı sorunsuz şekilde tamamladı ve tarihin en yaşlı WRC sürücüsü oldu. Valentino Rossi'nin VR46 takımı Ducati ile 3 yıllık bir anlaşma imzalamasının ardından önümüzdeki 3 yıl boyunca MotoGP'de İtalyan üreticinin motosikletlerini kullanacak. 9 kez dünya şampiyonu Rossi, VR46 ekibini 2022 yılında MotoGP'ye tam zamanlı olarak getirecek. Takımın ilk sürücüsü bu yıl Avinthia'da yarışan Luca Marini olacak ve Suudi petrol devi Aramco takımın ana sponsorluğunu yapacak. VR46 ekibi bu yıl sonunda seriden ayrılacak olan Avinthia'dan boşalan yeri dolduracak ve önümüzdeki 5 yıl gridde olmak için Dorna Sports ile anlaştılar. Takımın hangi üreticiyle anlaşacağı uzun süredir tartışılıyordu ve hem Yamaha hem de Ducati ile görüşme halindelerdi. Sonuç olarak Rossi takım için 2011 ve 2012 yıllarında yarıştığı Ducati ile anlaştı. Takımda Luca Marini bir fabrika motosikletine sahip olacak ve diğer motosikletin de 2021 model Desmosedici olması bekleniyor. İkinci koltuğunda Marco Bezzecchi'ye gitmesi oldukça muhtemel. Bu ayrıca Suzuki ve Aprilia'nın 2022'de uydu takımına sahip olmayacağını da doğrulamış oluyor.